Gerçek Baba Yaga kimmiş görelim bakalım.
Küratör Vronski.
Küratör Vronski.
Ta kendisi. Çalıntı Faberge yumurtalarını ülkeye sokmak için Baba Yaga'nın evini kullanıyordu.
Evet doğru. Onları kara borsada satmak istemiştim. Nihayet kazanacağım bütün parayla zengin bir kapitalist olacaktım. Her şeyi mükemmel şekilde planladım. Müze küratörü olmadan önce yıllarımı Sovyet Özel Kuvvetleri Spetsnaz'da geçirmiştim. Bu sayede gemide bulduklarımla evin üstünde değişmeler yapma şansım oldu. Evi hareket ettirmek için bastonumdaki uzaktan kumandayı bile kullandım. Planımdan şüphelenmemesi için yardımcı küratör Anna Akordinova'yı da bir an önce ortadan kaldırmam gerekiyordu. Evet, onu bağladım ve evin içine hapsettim. Bu arada ben de Baba Yaga kostümünü giydim ve meraklı gözleri korkutup kaçırmak için ses değiştiricisi kullandım. Ama bacaklarından bir hasar görünce planı değiştirmek zorunda kaldım. Fakat siz bacağı tamir etmeme bir türlü izin vermediniz. Kıymetli yumurtalarımın hiçbirini geride bırakamazdım. Sayıları çok fazlaydı. Bana hepsini taşıyacak bir ev lazımdı. Siz olmasaydınız planım mükemmeldi. Her şey siz çürük burjuva ergenleri ve demokrasi aşığı sarılı köpeğiniz yüzünden oldu.
Başından beri Vronski'den şüpheleniyordum. Bu yüzden onunla geldim. Faberge yumurtalarını kurtardığınız için teşekkür ederim. Onlar milli hazinemiz.
Gördün mü Marcy? Başaracağımızı biliyordum. Bizimle olman çok güzel.
Sizinle olmak da güzel. Gerçekten çok mutluyum. Çok iyi bir ekip olduk değil mi arkadaşlar?
Elbette. Yani sanırım Hot Dog Water.
Iı, sosisli sandviç gibi kokmanı seviyorum.
Bence de iyi ki geldin Hot Dog Water. Ama <sighs> yanlış anlamanı istemem. Ben hala Daphne'mi geri istiyorum. Daphne eskiden bana değer verirdi. Hayallerin gerçek olabileceğini söylerdi. Tabii kanatsız uçmak ya da düşünce gücüyle yangın çıkarmak gibi şeyler dışında. Benim Daphne'm bir kraliçe. Gökkuşağının üstünde sekerek koşan pırıltılı bir melek. Balla kaplanmış bir keçi yavrusu gibi kokar. Yağlı ve tuzlu sıvıya bandırılmış silindir şeklinde atık bir et yığını gibi değil. Özür dilerim Hot Dog Water, alınma. Söylediğim gibi burada olman çok güzel.
Merhaba Hot Dog Walter.
Bay E, ben...
Konuşma. Sizi izliyordum. Artık Velma'ya güvenemeyeceğimiz apaçık ortada.
Hayır.
Hı?
B- bence ona bir şans daha verebiliriz. Onunla konuşalım.
Ha, arkadaş edinmeye çalışma Hot Dog Walter. Seni oraya ben koydum, o yüzden sadece benim için çalışacaksın. Ben ne dersem onu yapacaksın. Gizem şirketiyle hiçbir şekilde işbirliği yapamazsın. Onların günleri sayılı artık.